Yükselen Yıldız. Her hikayenin bir başlangıcı vardır ve bizimki burada başlıyor. Sene bin yüz kırk sekiz. Yer Suriye, Şam şehrinin büyük duvarlarının arası. Bunlar tehlikenin her köşe başında beklediği tehlikeli zamanlar. İnsanlar bir savaşçının hikayesini anlatıyor. Bir gün
Beni asla yakalayamazsın. Merhaba Ömer.
Tarık,
Kaç seni korkak. Merhaba Ömer.
Selahaddin.
Kılıcımdan sakın.
Nerede kalmıştım? Ha evet. Büyük bir savaşçı bir gün...
Yumuşak ve sıcak. Bu sabah pişirildi. Bu sabah.
Geliyor.
Ah, ne kadar güzel ellerin var öyle.
Bırak beni. Aa!
Hırsızlık yapmanın cezasını çekeceksin seni küçük afacan.
Aa!
Aa, dur buraya gel.
İyi misin?
İyiyim, kaybol.
O zaman neden çöpte saklanıyorsun?
Hey, ne yapıyorsun? Kim olduğunu bile bilmiyoruz.
Tarık, kibar ol.
Affedersin, alınma ama...
Buradasın. Yakaladım seni.
Ah.
Hadi.
Neden bahsediyorduk? <gasps> Beni bekleyin.
Ah, sizi gördüm.
Aa! Durdurun! Hırsızlar!
Hırsızlar mı dedi?
Öyle mi dedi? Şey, onu dinlemiyordum. Neyse, ben Enisa. Aç mısın?
O ekmeği çaldın öyle değil mi? Adamdan.
Bu çalmak değil. Sadece ödünç. Ödünç almak. Sürekli olarak. Sonra görüşürüz.
Selahattin.
Ve bir dahakine yoluma sakın çıkma. Hey!
İyi misin? Seni yakaladı mı?
Şam'ın vatandaşları dinleyin. Frank ordusu yaklaşıyor. Bütün sağlam adamlar silahlansın. Bu sultanın emridir. Görevinizi yapın ve şehrinizi koruyun. Hey!
Tarık! Şahan!
İyi misin küçük kardeş? Ne düşünüyordun?
İyiyim. Artık bebek değilim.
Eve dönmeliyiz. Hemen. Sen de Tarık. Seni geçerken biz bırakırız.
Şahan, doğru mu? Ordu geliyor mu?
Hayır. Zaten geldiler.
Şahan, bu kılıç iki nesildir ailemizde. Hiç onursuz anılmadı. Ve eminim asla anılmayacak.
Teşekkür ederim baba.
Ben de gitmek istiyorum.
Büyüdüğün zaman küçük kardeş.
Ve uzayınca biraz daha. Ama eğlence o zamana kadar biter.
Yeterince büyüdüğünde dünyayı birlikte gezeceğiz ve maceralar yaşayacağız.
Söz mü?
Söz veriyorum Selahaddin.
Aa, aa, beni bekle. Peki bunu neden yapıyorduk?
Savaşı görmek istiyorum.
Ölmek istemiyorum.
Ölmeyeceğiz.
Ah,
Ah, ayrıca...
ah, ah.
Hadi.
On yıl sonra çölün hafızası yoktur. Her şey rüzgar ve kum tarafından silinip süpürülür. Dalgaların kayalarla karşılaşması gibi Frankler de şehrin duvarlarıyla karşılaştı. On güne kadar su bitecek ve insanlar sokaktaki birikintileri içecekti. Ama Allah yanımızdaydı ve kılıçlarımız keskindi. O gün birçok askerimiz düştü. Sizler özgür olabilirsiniz diye canlarını feda ettiler. Bugünlük bu kadar çocuklar.
İyi denemeydi ufaklık. Şimdi babana söylemeden eve dön bakalım.
Hızlı ayakları varmış. Teşekkür ederim Selahattin.
Olamaz. Bütün bu karmaşa bir mücevher için.
Sıradan bir mücevher değil, bu İran yıldızı. Dünyadaki en değerli yakut olduğu söylenir. Bir adamın yumruğundan daha büyüktür.
Peki tamam, herkese ilan etmene gerek yok.
Sakin ol. Onu şişman tüccara verdiğimiz zaman bizim sorunumuz olmayacak.
İlginç.
Selahaddin, canın mı sıkkın senin?
Şey, babama işten söz etmedim. O sadece benim için hayatımı planlıyor. Orduya katıl, sultan için savaş. Aynı kardeşim gibi.
Peki sen ne istiyorsun?
Dışarıda olanları görmek istiyorum. Duvarların dışındaki hayatı. Görmeliyim. Ve bunu babama açıklamam gerekiyor.
İşte bu çok cesurca bir karar.
Hoşça kal eski dostum. Sohbetlerimizi çok özleyeceğim.
Telaşlı arkadaşın nerede?
Tarık mı? Eğer gideceksek çalışmamız gerekecek.
Mustafa sen misin?
Kim bilmek istiyor?
Merhaba. Aa, no. Adım Tarık. Mısır'a giden kervanını koruyacak adamlar aradığını duydum.
Adam arıyoruz, çocuk değil.
Hı.
Biz çok değerli mallar taşıyoruz delikanlı.
Vaktini boşa harcamayacağım. Vizyon sahibi biri olduğunu duydum. Benim önerdiğim değeri görebilecek bir vizyon. Üç şehirdeki en iyi kılıç ustaları.
Söyler misin? Yani o sen misin Tarık?
Ben mi? <laughs> Hayır. Ben okta iyiyim. Ama kılıç bana göre değil. Yani yegane ve tek Selahaddin.
Oo, Selahaddin. <laughs> Kim?
Anne! Ben geldim.
Selahaddin,
Baba?
o tüccarla iş yapmayı düşündün mü?
Ee, Tarık şimdi orada baba.
Büyü Selahaddin, buraya lazımsın. Reginald'ın Şam'ı almak için döndüğü söyleniyor. Ordusunda binlerce adam varmış. Sultanının sana ihtiyacı var. İnsanlarının sana ihtiyacı var.
Şahana'da bu konuşmayı mı yaptın baba?
Bu ne cüret? O bir kahramandı.
Öyleydi. Burada kaldığım süre boyunca bu olacağım. Ölmüş bir kahramanın kardeşi.
Peki çözümün evini ve aileni terk etmek mi?
Lütfen anla beni baba. Kendi yolumu bulmam gerekiyor.
Hep hayalciydin. Ailemizi utandırıyorsun.
Sana katılmıyorum. Kim olduğunu bilmemekte utanılacak hiçbir şey yok bence. Eğer yolunu bulmaya cesaretin yoksa utanmalısın. Hoşça kal baba.
Sadece kasa ihtiyacın yok. Beyine de ihtiyacın var.
Ve beyinsiz mi olacaksınız?
Evet bayım öyle. Bak hiç en iri ve en güçlü olmadım. Ama başa çıkamayacağım bir kavgaya asla girmedim. Bak burada iş için yalvarmıyorum. Sana iyi bir fırsat sunuyorum. Peki Mustafa ne diyorsun bakalım?
Derviş, genç adama ne düşündüğümüzü göster.
Aa! Oh. Oh. Bu bana tam olarak hayır gibi geldi.
Bana sorun değil demiştin. Kas ve beyin konuşması işe yarar dedin, öyle değil mi?
Oh. Konuşmayı kafam normal boyuna dönene kadar erteleyelim lütfen.
Eve geri dönemem. Gidip de ne diyeceğim? Merhaba, döndüm. Aile adına utanç getiren oğlunuz. Yemekte ne var?
Oo, zavallı. Merhaba. Beyin travması geçiren benim. Eğil. Bu. Derviş.
Burada ne işi var?
Kime ne? Yapmamız gereken tek şey ona dersini vermek.
Biz mi?
Şey, yani aslında sen ama ben moral desteği için buradayım. Bu da ne böyle?
Bunu öğrenmemiz gerek.
Ve biz derken sen? Oh!
Evet.
İran yıldızı bu gece Mustafa'nın ambarına teslim edilecek.
Güzel. Orada olacağım.
Bekle. Peki param?
<laughs>
Şimdi yarısı. Diğer yarısı iş bitince.
Mustafa aptal değil. İhanetimden şüphelenilmemeli. Beni indirdiğinde iyi görünmesini sağla.
Bu hiç sorun olmaz.
Umarım söylediğin kadar iyisindir. Hı?
Hayır. Söylediğimden de iyiyim.
Hadi, harika bir fikrim var.
Aa, hayır. Neden bilmiyorum ama bu konuda içimde kötü bir his var.
Ne? Mustafa'yı dervişten kurtar, sana şükran duysun. Hemen iş versin.
Hayatını tehlikeye atmak ve ani ölüm getiren yaraları unutuyorsun.
Ah, detaylar.
Selahattin? Selahattin? Beni bekle!
İşte burada İran yıldızı, Arabistan'ın en büyük yakutu.
Çok güzel.
Gel, onu yarın Mısır'a taşımak için bir an önce hazırlık yapmalıyız.
Affedersiniz beyler. Sanırım o benim.
İşgalciler!
Ölmeye hazırlan. Unutma, iyi görünsün.
Sakıncası yoksa onu ben alayım.
Cesedimi çiğnemelisin.
Nasıl istersen.
Ha neyse, bu sadece bir para.
İyi akşamlar. Biri tam zamanında kahramanca bir kurtarma mı istedi?
Ha? Selahattin, burada ne işin var?
Enisa? Demek sokaktaki sendin ha?
Kabul etmiyorum. Şimdi izninle. Burada çalışıyorum.
Al benden de o kadar.
Derviş, ne yapıyorsun?
Ortağım seni şu küçük hırsıza sattı.
İran yıldızının peşindeler. En azından öyle planladılar. Öyle değil mi derviş?
Sen öldün. Hepiniz öldünüz.
Derviş, bu doğru mu?
Çoğu. Küçük bir detay dışında tabii.
Kimse artık kapı çalmıyor mu?
Aferin derviş. Bana onlardan bahsetmeliydin.
Bundan mı? Planlar biraz değişti de.
Ne?
Onu ben alayım.
Ha? Ah!
Teşekkür ederim.
Ne demiştim? Ani ölüm.
Her şey düşünülmüş. Sanırım çok iyi gitti.
Hırsızlar arası onuru hiç duymadın mı?
Üzgünüm. İlk seferim. Hırsızın tanıklarının korkunç trajik bir yangında ölmesi kötü tabii.
Bu asla yanına kalmaz.
Kaldı bile. Her zaman ne dersin? Bu çalmak değil, sadece ödünç almak. Sürekli olarak. Elveda.
Buradan çıkmalıyız. O testiler, içleri yağ dolu. Aa, buna inanamıyorum. Mahvolacağım ve öleceğim.
Yani iş için hiç şansımız yok mu?
İş mi? Siz iki sersem mi? Kum fırtınasındaki bir maymun kadar işe yaramazsınız.
Bekle, Enisa. Bana hala borçlusun.
Bir dahakine yoluma sakın çıkma. Hı.
Bekle, ama bekle, ben ne olacağım? Beni burada bırakamazsınız.
Özür dilerim. Maymun muydun?
Yangın.
Bizim sorunumuz değil, sana çalışmıyoruz.
İkiniz de işe alındınız.
Peki ücret ne?
Haftalık tam beş akçe.
On.
Bu bir soygun.
Bu serbest piyasa.
Ah tamam.
Peki yemek ve konaklama?
Tamam, tamam. Hadi lütfen.
Yıldız.
Ben alırım.
Hmm.
Elinde sana ait olmayan bir şey var. Ve ben onu geri alacağım.
O kadar da sersem biri değilmişsin. İstiyorsan gel de al. Seni şapşal çocuk, her şeyi mahvettin. Ya! Artık benimsin.
Kaçmanın anlamı yok evlat.
Kaçan kim? Ha? Ah, hadi ama.
Bana böyle mi teşekkür ediyorsun?
Hayır. Dikkatini böyle dağıtıyorum.
Ah!
Teşekkür ederim Enisa.
Bu burada bitmez.
Ah, ve bir dahakine yoluma sakın çıkma.
Orada olman gerekiyordu Selahaddin. Mustafa ve ben çok iyi anlaştık.
Öyle mi?
Hı hı.
Yakut'u vermeniz umurumda bile değil. Siz iki şapşal her şeyi mahvettiniz ve kovuldunuz.
Ah, evet, sevginizi hissediyorum.
Kapa çeneni.
Selahaddin,
Fikrimi değiştirmeyeceğim baba.
onun için gelmedim. Daha önce söylediğim şey... Senden utanmıyorum. Sen oğlumsun. Yeni bir kılıç gerektiğini duydum.
Bundan emin misin?
Oldukça. Al hadi.
Teşekkür ederim baba.
Eve sağ salim dön.
Yolunu bul oğlum.
İşte bu. Sonunda buradan gidiyoruz. Dünyayı gezeceğiz. Ve ne bulacağız biliyor musun?
Servet ve şan mı?
Servet ve şan.
Ve böyle başladı.